Hola, bienvenidos y bienvenidos a las clases de español. ¿Cómo están ustedes? Yo estoy muy bien. En esta lección controlamos las tareas de la lección cincuenta y ocho. Merhabalar, İspanyolca derslerine hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben gayet iyiyim. Bu dersimizde elli sekizinci dersimiz olan mente ile biten zarflar konusunun ödevlerini kontrol edeceğiz birlikte. Videomuzun hemen başında belirtelim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayabilir, yanındaki zile de tıklayarak gelen her ders bildiriminden haberdar olabilirsiniz. Hem kendi motivasyonunuz hem de benim motivasyonum açısından kanalıma küçük ya da büyük bir destekte bulunmak isterseniz katıl butonuna basarak oradaki beş liradan başlayan ücretlerle beş, on, on beş, yirmi beş şeklinde giden ücretlerden birini seçebilir. İster minik İspanyol, ister şirin İspanyol, ister neşeli İspanyol, ister cömert İspanyol, isterseniz gönlü bol İspanyollardan birisi olabilirsiniz. Özel ders taleplerinizi ispanyolcaderslerim at gmail nokta com adresine gönderebilir. E-posta adresimi her videonun altındaki açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Los adverbios terminados en mente demiştik dersimizde. Mente ile biten zarflar. Bir hatırlayalım neler yapmıştık. Sıklıkla kullanılırdı bu zarflar, değil mi? Ve, e, Türkçe'de isim sonuna lıkla, likle, mesela güzellikle, genellikle, iyilikle gibi kullanılan bu lıkla, likle ekinin yerini alan bir mente eki vardı İspanyolca'da. Ne demiştik? Mente ile biten zarflarda Türkçe'de önce sıfattan isimleşir, isimleştikten sonra zarflaşır demiştik. Oysa ki İspanyolca'da sıfattan doğrudan zarf konumuna geçer demiştik. Bunu da bazı örneklerle, e, sizlere göstermiştik. Pek çok dersimizde yaptığımız gibi puntos importantes demiştik ve özellikle masculino femenino ayrımlarına değinmiştik. Ve bu şekilde de dikkat etmeniz gereken önemli noktaları belirtmiştik. Eğer dersi unuttuysanız lütfen elli sekizinci derse dönüş yaparak tekrar ediniz. Hadi geçelim ödevlerimizin kontrolüne. Las tareas dediğimiz zaman her zamanki gibi ödevlerinizi videonun yorumlar bölümüne ve veya defterinize yazınız demiştik. Her ikisini de yazdıysanız ne güzel olmuştur. Aşağıdaki cümleleri İspanyolcaya çeviriniz bizim ilk ödevimizdi.
Akşam yemeklerimizi genelde bu restoranda yeriz. Nasıl söyleyecektik? Generalmente cenamos. Neden comemos demedik? Çünkü akşam yemeği yemek fiili doğrudan cenar fiili değil mi? Cenar zaten akşam yemeği yemek fiilinin tümü. O yüzden cenar demek yeterli. Cenar fiilini kullanmak yeterli. Ayrıca comer demeye gerek yok. Cenamos en este restaurante. Akşam yemeklerimizi genelde bu restoranda yeriz. Generalmente cenamos en este restaurante. Çocuklar sabahları güçlükle, zorlukla uyanıyorlar. Los niños se despiertan difícilmente por las mañanas. Şimdi ne yaptık? Los niños, çocuklar, se despiertan neden? Uyanmak dönüşlü fiildi. O yüzden se despiertan şeklinde kullanıyoruz. Difícilmente bizim zarfımızdı. Zorlukla, güçlükle, ne zaman? Por las mañanas, sabahları. Sadece bir kahve istiyorum. Solamente quiero un café şeklinde olacaktı bu da. Hadi geçelim ödevlerimizin ikinci kısmına. Ödevlerimizin ikinci bölümünde aşağıdaki cümleleri Türkçe'ye çeviriniz demiştik. Alguien llama a la puerta insistentemente. Birisi ısrarla kapıyı çalıyor. Alguien belgisiz e, zamir değil mi? Llama a la puerta kapıyı çalıyor. Nasıl? Insistentemente ısrarla çalıyor. Mis padres siempre me tratan cariñosamente. Annem ve babam ya da babamlar bana her zaman şefkatli şekilde davranırlar. Şefkatli bir şekilde, şefkatli biçimde anlamında şefkatli davranırlar. Ve ne diyoruz son cümlemizde? Generalmente hablamos sobre la historia del Imperio Romano. Genellikle Roma İmparatorluğu tarihi üzerine ya da Roma İmparatorluğu tarihi hakkında konuşuruz. Sobre hakkında da olur, üzerinde de olur. Hem fiziki olarak üzerinde anlamına gelebilir hem de bir konu üzerine, bir konu hakkında, bir konu üzerinde anlamına da gelebilir. Neden burada la historia, la historia dedim? Neden artikel kullandım? Çünkü orada neyin tarihi olduğunu belirtiyorum. El Imperio Romano, Roma İmparatorluğu tarihi dediğim için la historia şeklinde kullandım. Hadi geçelim ödevlerimizin üçüncü ve son kısmına. Ödevlerimizin üçüncü bölümünde mente eki kullanarak üç örnek cümle kurunuz demiştik. Benim cümlelerim şu şekilde. Hago las tareas fácilmente. Ödevleri kolaylıkla yapıyorum. Maria siempre habla dulcemente con sus hijos. Maria her zaman çocuklarıyla tatlılıkla konuşur. Deseamos llegar al hotel tranquilamente. E, otele e, rahatlıkla varmak dileğindeyiz. Bunu diliyoruz. Tranquilamente hem rahatlıkla anlamına gelir hem sükunetle, sakinlikle anlamına gelir. Yani kolaylıkla demek için de tranquilamente'nin kullanıldığıyla karşılaşırsınız. Sükunetle, sakinlikle, rahat bir biçimde anlamlarında da tranquilamente'nin kullanıldığına şahit olursunuz.
Umarım ödev sağlama videosu faydalı olmuştur. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı unutmayınız. Ne diyoruz? Hasta pronto amigos. Ciao. Ciao.